Pazar lideri olan ve şimdilik otuz beş ülkeye ihracat yapan BOFİGO, yılın modüler mobilya markası ödülünü almaya hak kazanıyor efendim. Ödülünü almak üzere alkışlar eşliğinde sahneye Sayın Bahadır Evnes Helvacı'yı, pardon Helvacı'yı davet ediyoruz. Ve ödülü vermek üzere de ünlü sunucu Sayın Melisa Bağcı geliyor. BOFİGO, yılın modüler mobilya markası.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. BOFİGO bu ödülü geçtiğimiz yıldan sonra bu yıl ikinci kez kazanıyor.
Bence de. Tamam.
Geçtiğimiz yıldan farklı olarak BOFİGO artık yaklaşık otuz beş ülkeye ihracat yapan, aynı zamanda Türkiye'de de bulunduğu ürün gruplarında pazar lideri olan bir firma. Bu ödülü kazanan yaklaşık iki yüz çalışanımı ve tüm tedarikçilerimizi kutluyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda da ihracat aşkıyla ülkemize hizmet etmeye devam edeceğiz. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.